Hmm, günaydın. <laughs> Tünaydın daha doğru olur. Saat bire yaklaşıyor. Ben evimizin yeni üyesini almaya gidiyorum. Önce Vael'le buluşacağız. Dedik Güney Hollanda'ya, Güney Hollanda'dan bir otobüsle Terneuzen'e. Yaklaşık bir üç buçuk dört saatlik yolum var. Git gel sekiz saat. Öyle. Şimdilik bu kadar. Bilgilendireceğim. Zühtü geliyor. Yalnız bırakmayayım. Zühtü'yü ilk aldığım zaman ee, göreyim istedim dedi. Öyle dedi yani. O dedi. Ben de geleceğim dedi. Şimdi nereye gidiyoruz? Güney Hollanda'ya gidiyoruz. Güney Hollanda ee, Terna, Terneuzen diye bir şehir. Hemen Belçika'nın üstünde Gent diye bir şehri var Belçika'nın. Oraya otobüste bir saat yakınlıkta. Çok güneyde. Arabasız biraz zor ama metro ile gitmeyi deneyeceğim. Yani metro ile de trenle. Evet arkadaşlar, biz şimdi Amsterdam Central Station'a geldik. Vael de geldi. Hemen şurada oturuyor. Evet. O gör beyaz yakınlaşsam yakayım bir yakından. Hemen şurada arkası dönük telefonla konuşan arkadaş. Neyse, ee, treni bekliyoruz. bir otuz beşte gelecek. Şöyle size de göstereyim. Bir bakın. Saat kaçta gelecek? Tabela var. Vlissinghen'a gidiyor. Niye yanlış söyledi? Vlissingen normali. Okey. bir otuz beşte gelecek. Yani daha zamanımız var. on sekiz durak var. Toplamda iki saat kırk dakika mı ne sürüyor? Bakalım. Duruma göre gene bilgilendireceğim. Trende biraz ehliyet sınavına çalışmak istiyorum. Bayağı uzun bir zamanım var. Bakacağız. Heyecanlıyım biraz. Ee, ilk başta aslında ben bu e, kediyi sahiplendiğim kadın başka bir siyah, çok tatlı, adını Zahra koyduğumuz bir kedi sahiplendim. Ama yaklaşık bir e, üç ay, iki ay sonunda karnında bir şişlik olduğunu fark ettim. Ama ben daha önceden de kedi yetiştirdiğim için biliyorum. dört tane kedim vardı. Onların bebekleri oldu. Hani büyüyordur, enine gidiyor, boy, boyuna gidiyor, sonra enine gidecek, sonra tekrar boyuna falan diyorum. Karnında hep bir top var. Bu top gitgide büyüdü. Ve ee, ayın sonunda artık ben iyice şüphelendim. E, hemen acile doktora götürdük. Burada acil doktorlar da çok pahalı. E, altı yüz euroya yakın iki tane veterinere para ödedim. E, test yapsınlar diye. İlk doktor kanı aldı ve e, cevabı diye bir korona virüsü, kedi koronası olduğunu söyledi. Tabii bu beni çok üzdü, çok yıkıldım. Val ona keza. Çünkü o da ilk defa benimle beraber kediyle tanışmıştı.
O da çok üzüldü. Ben dedim ki hayır, uyutmayacağız. Ee, uyutalım dedi doktor çünkü. Dedim ki hayır, uyutmak istemiyorum. Çok sağlıklı yiyor içiyor. Bu ge- geçecek yani. Sonra gitgide koltuğa çıkan, eğlenen, zıplayan kedi gitgide yememeye, içmemeye başladı. Ben bu sefer ikinci bir veterinere götürdüm. Bunların hepsi bir hafta içerisinde oluyor. İkinci veterinere götürdükten sonra ikinci veteriner de karnından su aldı. Su aldıktan sonra birazcık derin eşeledi ve e, içerisindeki suyun aynı yumurtanın beyazı gibi olduğunu söyledi. Yumurtanın beyazı yoğun bilirsiniz böyle. Ee, ve o içindeki o suyu tutan zarı patlattı. Dışarıda ekstra bir kesecik daha oldu karnından, böyle fıtık gibi yani. Ertesi günü kedi komaya girdi. Nefes alamıyor. Buraya bir yere koyarım o son halini. Üzülmenizi istemiyorum ama başınıza gelirse olabilecekleri görün diye koyacağım. Ee, lütfen çocuğunuza izletmeyin o versiyonu. Ee, şu an koyacağım şeyi. Ondan sonra ee, şimdi o videoyu koyayım. Bir ona bir bakın, tekrar döneceğim. Evet, gördüğünüz gibi kendini geriye geriye atıp hiçbir şekilde nefes alamıyor. Bütün gece inledi. Ve e, mecburen uyutmak zorunda kaldım. Bu benim için çok ağırdı. Çünkü hayatı tekrardan veya tekrardan kedi sahip bin euro, bin iki yüz euroya yakın para harcadım kediyi sahiplenirken. Ve e, veteriner masrafı altı yüz yedi yüz euro. Yani nereden euro para harcadım. Helal hoş olsun. Çünkü o benim evladım, öyle düşünüyorsun. Uyutmak zorunda kaldım çünkü can çekişiyordu. Siz de gördünüz. Ee, bunun üzerine aldığım kişiyle iletişime geçtim. Bir kontratımız var çünkü, satış kontratımız. Satış kontratında eğer bir sene içinde kedinin başına bir şey gelirse yüzde otuz beşini ödediğim paranın yüzde otuz beşini geri vereceklerine ya da bekleyip ilk doğan kedi e, vers, e, kedi nest diyorlar burada. E, ilk doğan kedilerden de bir tane sahiplenebilirim. Yani ya parayı tercih edecektim ya kediyi. E, para da nereden baksan üç yüz elli dört yüz euro para yapıyor. Ben oraya bin bin iki yüz euro para ödedim. E, dört saat git dört saat gel sekiz saat yol parası vermişim ekstradan. E dedim ki yani yeni bir kedi istiyorum. Tabii bu arada güvenemedim yeni bir kedi. Ama bu sefer kız kedi değil erkek kedi sahiplenmeyi düşündüm. Belki daha kuvvetli olacaktır bünyesi. Şimdi gelince göreceksiniz. O kadar güzel ki aynı annesinin kopyasıydı. Aynı annesi gibi. Annesini de çekerim size. Öyle. Anlaştık. Yaklaşık bir dokuz aydır bekliyordum. Doğdu, büyüdü. üç aylık oldu ve şimdi ilk aşısını oldu. Çarşamba günü gidip alacağım.
Ben ikinci aşısını ve çipini taktıracağım. Soy ağacını sonradan yollayacak. Soy ağacı burada çok önemli. Ee, kedinin kimliği, pasaportunu, kimliğini, e, pasaportunu, çipini ve ikinci aşısını ben yaptırtacağım burada. Zahra'ya da öyle yaptırmıştım. Bunun adı Zühtü. Zühti. Bir eski Arap e, isimlerinden. Bizim Zühtü gibi. Onlar Zühtü diyorlar. Eski bir Arap ismi. Öyle yani. Açılışı daha yeni yapıyorum konuştuktan sonra ama heyecanıma verin. Bu seferlik affedin. Şimdilik bu kadar benden. Tekrar haberleşeceğiz. Bay bay. Şimdi yapacağıma inanmayacaksınız. Şimdi benim trende bizim oturduğumuz yer ikinci sınıf. Ona göre para ödüyoruz. Ama biraz kalabalık olduğu için birinci sınıfta da kimse yok. İkinci durağa kadar bir mesafemiz var. Şimdi yapacağımı göreceksin. Şimdi birinci sınıf sınıfa geldim. Birinci sınıfın koltukları daha geniş, daha güzel. Ve birinci sınıfta haşlanmış yumurta yiyeceğim. Çünkü ikinci sınıf kalabalık. Koksun istemiyorum. Şimdi burada yani telefon tutacağımı da alayım. Hem bir yandan ikinci sınıfta, birinci sınıfta seyahat edelim. Kırmızı ceylan derisi koltuklarda. Bir yandan da yumurtamızı, haşlanmış yumurtamızı yiyelim. Ne dersiniz? Hmm. Ne yapayım? Utanıyorum. Dur şöyle koyayım da dışarıyı da görün. Hı. Hem dışarıyı hem beni görebiliyor musunuz acaba? Ama beni görüp ne yapacaksınız, dışarıyı görün. Hı. Yükseltince nasıl oldu? Heh, görün dışarıları. Haşlanmış yumurta candır canlarım. Aman bir de laf adam. Aa, çok lezzetli. Bakayım. <laughs> Şu an bunu yaptığıma inanmıyorum. Ne yapayım? Açım. Yani aç değilim gerçi o kadar fazla da. Bu arada bir yerden geçiyorsun. Şimdi neredeyiz? Rotterdam'ın altında ee, Dordrecht diye bir yer var. Oradan çıktık. Daha da güneye gidiyoruz. Ee, Roosendaal diye bir yer. Ee, hava çok sıcak bugün. İnsanlar sahil kenarlarındalar. Yani böyle plaj kenarlarındalar. Biraz zaman geçiriyorlar. Çünkü burada biliyorsunuz öyle çok sık güneş olmuyor. Bu sene de maşallah güzel güneş yaptı. Hmm. Tarım ilacı atmadılar ondan herhalde. Neyse güzel oldu falan. Ee, öyle yani. Roosendaal. Hmm. Ondan sonra bizim ineceğimiz yere geleceğiz herhalde. Bergen Berg en Zoom var aşağısında. Orada bir dururuz. Ondan sonra Goes'a gideceğiz. Goes'ta inip otobüse bineceğiz. Bir saatte otobüse devam edeceğiz. Kediyi alacağız. Zühtü. Hmm, çok güzel. Krem rengi değil mi? Çok tatlı. Gerçi video çekeceğim. Fotoğraf koymayayım hadi. Sürpriz olsun, şimdi gittiğimde alacağım ya. Şu kadar. Lilak diyorlar ama krem rengi. Çok güzel. Hadi ben yumurtamı yiyeyim. Birinci sınıfta. Hmm. Ondan sonra görüşürüz. Bye bye. Evet arkadaşlar, biz şimdi Goes'a geldik. Şurada görüyorsunuz. Şurada yazıyor. Tren istasyonu burası iyice artık. Hollanda'nın güneyi. Hava çok sıcak. Şöyle göstereyim. Neredeyiz? Haritadan bakarsınız. Güzel bir stat ama tabii Amsterdam'daki hareketliliği beklememek lazım. Sevgili Baal yanıyor. Oké, doe maar help ik. Wil jij onder helpen? We gaan ook, hè? Doe maar eentje. Ja, doe maar, geef maar. Doe maar. Ja, alsjeblieft. Ja, oké. Şimdi bir aileye yardım ediyoruz. <laughs> Lift çalışmıyormuş. E, asansör çalışmıyormuş. Birer tane bavullarını aldık. <laughs> Hayrımız dokunsun. It's okay?
Alsjeblieft. Fijne vakantie, doei. <laughs> Tatlı bir ailecik. Bak kadın cengaver gibi. Maşallah. Maşallah. The bus. Otobüse gideceğimiz için böyle çizelgelerden anlıyorsunuz. İlla bir dil bilmenize gerek yok. Hani bilmeden ne yaparız oralarda diyorsanız. Tabii ki bazı yerlerde bilmeniz lazım ama böyle trene falan binip indiğiniz zaman ekranlar var, yazıyor. Gideceğiniz yere gidersiniz ama orada ne yaparsınız onu bilmiyorum. Şimdi kartımızı okutuyoruz ve çıkıyoruz. Şimdilik bu kadar, kapatalım, trene bak, otobüs saatlerine bakalım. Yaklaşık bir e, otuz dakika falan geçti otobüste. Kaldı yirmi dakikamız. Büyük bir istasyona geldik. Burada muhtemelen bekleyecek biraz. Ondan sonra belki şoför değiştirir. Bilmiyorum. Ama ya gidiyoruz. Şimdi oğlan istemeye geldik. <laughs> E, kediyi teslim aldım. Hatun e, bir ameliyat geçirmiş. Süt bisküvit götürecektim, bizde adettir. Ama maalesef onu anlatacak <laughs> enerjim yok. Bir tane çiçek aldım, orkide. Hem geçmiş olsun hem de oğlan istemeye geldik gibisinden. Böyle güzel yollardan geçiyoruz. Bahçeli evler.
En als zij die door opent,
Ik doe video. E, e.
als zij de door opent en dan komt die hond uh, naar buiten, mij lekker.
<laughs> Bu el e, abdestli <laughs> olduğu için köpek olan eve girmek istemiyor. Öyle bir şeyi var. E, tiki var. Çok seviyor. Kediyi de köpeği de ama e, köpeğe karşı bir abdesti bozulacağını düşündüğü için. O da bir ayrı komik. Ben bayılırım. Alırım kucağıma oynarım. Şimdi eve gidene kadar benim yanıma da oturmaz koltukta ama neyse. Hadi şimdilik kapatıyorum. Gidince konuşuruz. Bay bay. Şimdi biz geldik.
Wow, die man hier.
<laughs>
Kijk.
Nee, je hoeft niet weg, gewoon niet.
Bu Zühtü'nün babası. Hey, kijk eens.
Kijk.
Kai, kijk eens.
Hij is hij schuim. Waarom? Je bent grote jongen maar.
Hij is die man. Echt, echt een grote man, hè?
Kijk eens.
<laughs> En mooi.
Ja, Kai, het is goed.
Dit is Zühtü'nün annesi. Hey. Hallo, hallo. Jij ook zo lief.
Zwaar, hè?
Ja.
Ja, acht kilo.
Acht kilo.
Wow, mashallah.
acht kilo.
Hij lijkt op een uh,
Dus misschien... Uh...
Maar kijk, daar zitten ze met z'n tweeën.
hond.
Kijk, twee spelen daar in de, <laughs>
Ja, die spelen altijd samen.
Ja.
in de tunnel, speeltunnel.
Ik denk die vader is meer uh, emotioneel dan die moeder.
Derde.
<laughs>
Ja.
Ja.
Evet, biz Zühtümüzü aldık. Kijk Zühtü. Say hi. Say hi. Zühtü'yü aldık şimdi. Ama tren yediye çeyrek kala varmış. Yani yaklaşık bir kırk dakikalık zamanımız var. Hava birazcık sıcak. Şimdi oturacak bir yerler bulmamız lazım. Orada oturmak istemedik çünkü ee, sıcak yani şey, böyle havada güzelken bir dışarıda zaman geçirelim istedik ama inşallah çok sıkılmayız. Şimdi yürüyoruz merkeze doğru. Bir şeyler bulursak patatçı matatçı, patatesçi. Oturup bir şeyler içeriz. Öyle yani. Eve gidiyoruz. Trende görüşürüz. Oh, adam konuşuyor. Biz şimdi trene bindik. Amsterdam'a doğru yola gidiyoruz. Yaklaşık bir iki buçuk üç saatlik yolumuz var. Orada tuvalet ihtiyacımız vardı. Ona giderdim. Gerçekten zordu. Sandviçimiz somonlu yumurtalı ve iced tea'miz şeftalili. Bunu ilk defa deneyeceğim. Arizona. Bu da <clears throat> buranın ekleri bu. Bir çizgi çikolata, içi krema. Sandviç yaptık, onu yedik ekstradan. Şimdi bunu yiyoruz. Bakalım. Öğrenmem lazım kameraya bakmayı. Burada.
Juju, what is that? What is that? Eh, Cici, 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 goed Cici. Ja, Cici. Where is Zahra? Nazlı, Cici. <laughs> Hadi. Zühdi. Kom. Oh, I will weer. Oké. Oh, sorry. Later. Hello. Doe maar aaien, kopjes. Doe maar aaien. Oh, hij is slaperig, hè? Doe massage, kijk. Sla betekent sla ik ben slapen. I want go sleeping.
Nee, dit is... Uh...
Kom, Nazlı. Kom. Oo. Kom. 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 Oh.
Tamam. Akşam yemek yiyelim mi?
Belki daha sonra. Görüşürüz.
Aracın geldi sanırım. Dikkatli git.
Aa, ben şoförümü evine gönderdim bile.
Ne?
Bir yerde daha içeriz diye düşünmüştüm. Evimde güzel bir viski vardı.
Kusura bakma. Yarın çok önemli bir toplantım olacak.
Ah, gerçekten mi? Öyleyse bin lütfen. Seni bırakayım.
Sorun değil, taksi çağırırım. Dikkatli git.
Benim için hiç sorun değil. Seni eve beni bırakman daha iyi olur.
Evet Juno, sen neden tıp okumak istiyorsun? Hı? Baban işini devral diye işletme veya mühendislik oku ister, öyle değil mi?
Evet, bunu biliyorum. Ama ciddi travmaları olan hastalar iyi bir bakım alamıyormuş. Tedavi aldıkça parasız kalıyorlar. Büyük babam gibi harika bir doktor olup topluma faydalı olacağım.
Büyük baban doktor muydu?
Evet. Üstelik çok da iyi bir doktordu. Hiç doktor olmayan bir taşra kasabasında hastalarla ilgilenirken hastalanıp öldü.
Deden muhteşem biriymiş anlaşılan. Bence sen de harika birisin Juno. Daha sıkı çalışalım da bu hayalini gerçekleştir.